Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ay.
Bugün sizlerle birlikte sizlerle birlikte göz jelibon deniyoruz ve sonunda da size bir sürprizimiz var.
<laughs> Sizler birlikte de.
Sürprizi söyleme sakın, en sonunda göstereceğiz. Hemen açalım o zaman.
Aa.
Aa, patladı.
Tabii patlayacak dedi.
Aa, çok güzel.
Aa. Açılmadı.
Bir saniye açıp geliyorum. Açtık.
Arkadaşlar.
Şimdi deniyoruz.
Hmm.
Hmm, iğrenç. İçinden şey bir tane jel çıktı.
Hmm. Böyle.
Karadut özü galiba.
Şöyle.
Çek elini.
Arkadaşlar içini yiyorum.
Çok güzel.
Mükemmel.
Yiyip geliyoruz. Şimdi sürprizimiz geliyor.
Hokus pokus. Hadi arkadaşlar.
Geldi arkadaşlar.
Bu şekeri şekeri aslında.
Benimki de burada. Squid Game şekeri aldık. Şimdi hemen açıyoruz.
İçinden ne çıkacağını tahmin edelim.
Şekil olarak yuvarlak mı, kare mi, üçgen mi acaba? Çok merak.
Yuvarlak diyorum ben.
Bence kare. Kare. Açıyoruz.
Yuvarlak.
Kare.
Nasıl?
Kare çıkacak. Kesin kare çıkacak. Açıyorum ben.
Bekle. Beraber açacağız.
Bağırma.
Bekle.
Açtım.
Açmadı.
Şemsiye çıktı.
<laughs> Bana inşallah başka bir şey çıkmaz.
Şemsiye çıktı. Bekleyin, geliyoruz açıp. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bana
Kürdanımızı aldık. Hemen deniyoruz.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Ben ben başka bir yer, ben başka bir tane düşünüyorum. Acaba yıldız. Bakayım.
Yalnız.
Çünkü az önce açıp bakmıştık.
<laughs> Hadi deniyoruz.
Yalayarak yalayarak da çıkarabiliriz.
Kaybeden ölecek.
Hmm.
Hadi ya. Havanur ya, durun soyacağım şimdi.
Öyle yaparsan kırılır tabii. İnşallah kırılır. Şuradan kırılmıyor. Ay kırılmıyor.
Bu değil de benim dişim kırıldı.
Hadi. E bu ne biçim şeker?
Bir saniye. Arkadaşlar olmuyor.
Arkadaşlar
Ya bu ne ya?
ısırarak çıkar. Ay yalayarak.
Dişim kırılıyor o zaman da.
Yalayarak çıkar deli.
Kırdım.
Seni öldüreceğim.
Öldür. Öldür beni hadi öldür.
Ay.
Öldür hadi.